Sevilmeyen kız. Ah canım benim ya. Hadi kalkalım artık değil mi yavrucuğum? Anne. Anneciğim, anneciğim. Anneciğim bir şey diyeceğim. Kalkar kalkmaz da isteklere başlanmaz kızım. Anne ne olur ne olur ne olur ne olur alalım, ne olur alalım. Ne? Toca Boca'daki o 1050 TL'lik olan şeyi. Tamam alırız kızım. Çok ucuz, merak etme sana. Çok ucuz o. Gel oturalım birazcık, ben sana kahvaltını hazırlayayım. Anne ya şu kardeş olmayan varlığı işte benim tiksindiğim şu varlığı da uyandırır mısın? Tamam kızım, uyandırmaya gidiyorum. Ay, hiç sevmiyorum şu kızı ya. Allah'ım ya Rabbim. Cadalos! Cadalos kalk. Hala dana gibi yatıyorsun. Ne oldu? Ah. Özür dilerim anne. Bana anne falan deme, tamam mı? Dayak istemiyorsan otur aşağı. Şuraya otur. Yemek getireceğim ben sana. Tamam anne. Anne deme demedim mi Cadaloz? Tamam. Cadaloz ya. Uyandırdım kızım. Gene ne haylazlık yaptı. Ya boş ver ya. Senin çirkinliği zaten üstüne üstün. Ben sana güzel kahvaltını hazırlayıp geliyorum. Beğendin mi canım kızım yemeğini? Anne çok güzel olmuş hepsi. Ondan sonra kreşe giderim. Arkadaşlarıma dağıtırım pop. Ama ilkini ben yiyeceğim tabii ki burada. İkinci kutuyu arkadaşlarıma dağıtırım. Bir kutuyu ben, diğer kutuyu da arkadaşlarıma dağıtacağım. İçindekilere. Tamam, tamam kızım. Ben veririm sana kutuları. Ben şimdi şu saftirin yemeğini de hazırlayıp geliyorum. Tamam mı canım kızım? Tamam anne, saftirik deyince anladım zaten kim hazırladığını. Boş ver ya şunu ya. Anlamıyorsun, boş ver. Zaten aç kalsın. Dileniyor, görmüyor musun? Orada zaten kapıya bir atamadın anne şunu ha. Tamam kızım, kapıya atacağım en kısa sürede. De bunlar birleşmiyor be. Birleş. Olmuyor, olmuyor ya. Ef ya, bu bile benim kızıma, yani benim iğrenç şeyime, yani işte o iğrenç varlığa. Bunlar bile çok fazla ya. Ben ona birazcık daha az bir şeyler vereyim. Evet, bu ikiliyi vereceğim. Zeytinli ekmek doysun vallahi, ben ne yapayım? Pişt, kız, kız. İyi, yatacağım ya mecburen. Gel al şunları. Ya da gelme gelme daha fazla. Al al hadi al.
Ha. Yemek. 40 yılın sonunda bana yemek verdi. Yes. Yes. Duygulandım. Neyse. Uf ya. Ben sadece zeytin yiyerek mi doyacağım? Bu zeytinin tadı çok kötü. Olsun, karnım doydu ya. O bana yeter. Üf, ne yapacağım ben burada? Çıkmama da izin verilmiyor. Zaten her yerde çöp var. Şu çöpleri toplayayım en iyisi. Tamam. Ben odamı güzelleştirmeye çalışacağım kendi birikimimle. Anne demeyeceksem ne diye sesleneceğim ona? Anne, anne. Efendim ya, ne oldu ya? Ben sana ne diyeceğim anne diyemeyeceksem? Sen bana bir şey demeyeceksin. Sen benden niye bir şey istiyorsun? Benden bir şey istemesen de Allah Allah. Tamam ya. Tamam, bir şey istemem. Özür dilerim söylediğim için. Özür falan dileme, dileneceksin sen. Ben kreşe gitmeyecek miyim? Ya ne kreş, sana kreş mreş yaramaz. Lütfen gideyim. Lütfen, lütfen. Lütfen gideyim kreşe. Orada arkadaşlarım olsun. Seninle kim arkadaş olmak ister la? Allah Allah, delirtme beni, çıldırtma. Otur aşağı. Tamam. Heh, çıldırtacak bu çocuk beni ya. Yemeyecek misin kızım sen de, Allah Allah. Anne ilk defa bana kızdın da ben umursamıyorum, şakadan yapmışsındır. Ay bu çocuğu da çok mu şımarttık ya. Kızım çok ayı gibi yeme. Anne çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ben şimdi lollipoplarımı yiyeceğim. Kızım bunu nasıl yemek? Kızım nasıl yiyorsun 2 dakikada ya? Fılı kılı kılı kul. Fılı kılı kılı. Bunu ben yiyeyim mi? Ya ne ya, zaten evde dolu kutu var. Şimdi buna fılı blip. No, neden gitmedin? Gitsene. Git. Git. Ah! Vallahi gıcık oğlum gitmiyor ya. Neyse şuraya koyayım, annem alır zaten oradan, Allah Allah.
Kızım çantanı hazırla. Ana ya ben hazırlayamıyorum, sen hazırlasana. Tamam. Ay çok şımarttık bu çocuğu biz, çok şımarttık. Neyse o benim biricik kızım, diğeri pohtan. Bugün biricik kızımın oyuncak günüymüş. Oyuncağını da koyalım. Şunu koy, şunu koy, kalemini koy, oyuncağını koy. Tam hazırladık. Kızım zengin olduğu için zengin çantası hazırladım ona. Al bakalım canım kızım. Ay anne diğer saftirik de gelsin. Onu okulda ezikleyeyim ya. Ay doğru söylüyorsun. Ne dilenmesi ya. Biz zaten zenginiz. Değil mi? Ay tamam, bu şu saftiriğin de çantası işte hazır. Anne ona çanta mı diyorsun ya gerçekten? Hadi beni kucağına al. Iy, daha fazla taşıyamayacağım senin çantanı, al kreşe götüreceksin. Aa bu çok ağır. Ya kes, kapa çeneni. Hadi çık. Ha? Çıksana, biz arkandan geleceğim, merak etme. Çık. Ben tek mi gideceğim? Yok. Gitsene. Tamam gidiyorum ya. Tamam. Geldim. O sırada hiç kimse yok mu çevrede yardım isteyebileceğim? Hiç mi kimse yok? Uf, burada da hiç kimse yok. Mecbur gitmek zorundayım. Ah neyse. Böyle bir hayatı Allah bana verdi, değil mi? Ne yapacağımı da bilemiyorum. Merhaba. Heh, günaydın canım, günaydın. Günaydın. Ne oldu, biraz üzgün gördüm seni prenses. Ben gerçekten güzel miyim? Tabii güzelsin. Şu güzelliğe bak ya. Saçların da çok güzel. Yani ne bileyim, gözlerin çok tatlı, gözünün rengi, her şeyin çok tatlı yani. Emin misin amca? Eminim, eminim. Tamam. Çünkü annem bana evde pislik pislik diyor da. Pislik diyor, kokuşmuş diyor. Ne? Evet, pislik diyor, kokuşmuş diyor. Sonra lanet diyor. Keşke gelmeseydin diyor. Seni evlatlık almasaydım diyor. Evlatlık diyor. Sonra diyor ki senden hiçbir şey olmaz diyor. O. Hep evde bunlara mahsus kalıyorum. Temizlik yap çabuk diyor. Dilen diyor. Eve para getireceksin diyor. Kreşe gitmeyeceksin bile diyor yani. Ben zar zor geliyor hep gidiyorum. Kreşe beni tek gönderiyor. Ama diğer kardeşime de diyor her şeyi yapıyor. Sabah kahvaltısında 10 çeşit yemek veriyor.
10 çeşit yemek veriyor. Ondan sonra şey oluyor. Tamam. Ben seni kreşe götüreceğim. Gerçekten mi? Evet, ben seni kreşe götüreceğim. Ondan sonra da artık benim kızım olacaksın. O nasıl olacak? Bir ay sonra çok rahat olacaksın. Emin ol, tamam mı? Tamam. Hadi gel gidelim. Parklar devam part 2'de.